Ay!
<laughs> Ben Ahmet'e söyledim. Ahmet buranın sahibi. Dedim ki abi şu girişi yokuş yukarı yapabilirsin ama çıkışı mutlaka yokuş aşağı ya da düz yol. O kadar içiyorsun içiyorsun bir çıkıyorsun. Olacak işte. <laughs> Böyle olacağını tahmin ediyorum. Çünkü giriş kolay zaten, girerken bir şeye gerek yok. Çıkarken sıkıntı. Şuraya bak. Bir ton
Ama yokuş aşağı olsa daha kötü olmaz mı?
Çok subjektif.
<laughs> Çok güzel bir geceydi. İstanbul'da dışarı çıktığım ilk kişi sensin. Bunu asla unutmayacağım. <laughs>
Abim bir çiçek alır mısın bu güzel ablama?
Elindeki arabayı da verirsen alırım.
Onda parasını verecek mi?
Çiçek kaça?
Sana elli lira olur. Buyur abla.
Teşekkür ederim.
Arabayı alabilir miyim?
Abi ne yaptın? Bu arabanın tanesi on lira.
İyi işte sermaye yaparsın.
Şimdi kadınların neden sana daha çok hayran olduğunu anladım.
Ben çocukken bana böyle kocaman arabalar alırlardı. Ama ben hep bu minikleri severdim. Ayrılma vaktimiz geldi galiba.
Hiç sanmıyorum. Bu halde araba kullanmana izin veremem.
Ne varmış halimde?
Ayakta uyuyorsun. Ben senden daha sağlamım. Ben seni bırakırım.
Vay be. Ben bir hanımefendiyle dışarı çıkıyorum ve ilk defa ben onu değil o beni evime bırakıyor.
Bir erkek olarak çok da centilmen bir davranış olduğunu düşünmüyorum.
O zaman hemen bırakayım sizi.
<clears throat> Yarın sabah kalktığında haklı olduğumu anlayacaksın. Gel hadi.
Kapımı açmayacaksın yani. Ben niye açıyorsam?